Merhaba arkadaşlar. Yine biraz videolar ara vermiştik. Şöyle çiftlikte de oturuyordum. Sizlere biraz video çekeyim dedim. Hem YouTube için. Malum işimiz hayvancılık. Bizi takip eden insanlar da birçoğu hayvancılık yapıyor. Ama hayvancılık yapmayıp da hani takip eden de bir sürü takipçimiz var. Ee, özellikle yorumlarda görüyorum. Hatta video atmadığım zaman da e, abi neden e, video paylaşmıyorsun diye istemeden dostlarımız var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, malum son günlerdeki konular tekrardan hani et fiyatları tekrardan düşüşteki e, düşüşe geçti. E, yerli mal, ham mal pahalı. Malum bu hepimizin e, bilincindeyiz. Ama size şunu söyleyeyim. Bu düşüşler geçici arkadaşlar. Oyuna gelmeyelim. Çünkü biz ticaret yapıyoruz. Hem hayvan al satımı yapıyoruz. Hem de e, hayvan besliyoruz. Az çok takip edenler bilir. Yani aldığımız hayvanlar aşağı yukarı bize besiciler gibi bir yıla yakın, bir buçuk yıl boyunca besliyoruz. Biz de emek harcıyoruz, para bağlıyoruz. Bayağı uğraşıyoruz. Hayvan üretmek çok zor. Mesela bunlar altı tane damızlık aldı. Bir tanesi öldü. Yani sonuçta e, canlı hayvana uğraşıyoruz. Zor bir iş. Ama bu ayrı bir merak, ayrı bir sevgi. Yoksa biz de bilirdik. Hani paralarımızı götürüp faize koymaktansa e, mala bağlıyoruz. Milli değerleri üretmeye çalışıyoruz, çoğaltmaya çalışıyoruz. Bir sürü iş yani göründüğü gibi değil. Hani burada e, video çekerek anlatmak kolay ama işin içine girdiğin zaman emin olun stresi bir o kadar da e, çok. E, bu düşüşler neden meydana geliyor? İlk başta onu söyleyeyim. Yani bunun genel anguslarla bir etkisi yok. Çünkü e, hazır et geldiği için e, löpet diyoruz biz buna yurt dışında. O piyasayı etkiliyor. Biraz da e, yaz dönemleri tam çiftçinin para kazanacağı zamanlar oldukları için arpada, buğdayda, çekirdekte olduğu gibi malda da aynı şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Tam işte bizim hayvan satacağımız zaman, e, yetişen buzaları satacağımız zaman et fiyatları düşüyor. İşte buzağı fiyatları da tekrardan e, aşağı doğru iniyor. Bunlar hep gelip geçici şeyler arkadaşlar. Bak emin olun, e, iki ay sonra bu fiyatları tekrardan hayvan alamayacaksınız. Bunlar geçici şeyler. Aslında tam da hayvan alma zamanı. Hani e, piyasanın kırıldığı noktadaki e, durumda da biraz daha hani e, ticarete yönelmek gerekiyor. Ben her zaman e, bunu yapıyorum. Her zaman yapıyorum yani on iki ay çıkarken de alıyoruz. Ha düşükken de alıyoruz. Emin olun faydasını görürsünüz. Geçen yıl da aynı şekilde bir olayla maruz kalmıştık. Et fiyatları tam böyle tam yaz mevsiminde aşağı çekiyor. Piyasa bir durgunlaşıyor. Ondan sonra tekrardan yukarıya. Geçen yıl da aynı şekildeydi. Çünkü hani devamlı hani al satın içinde olduğun için biz de besliyoruz. Bunların e, iç içe kalıyor. Mesela geçen yıl e, bu zamanlar buzağları biz e, kırk kırk beş bin bantında e, alım satımını yapıyorduk. Yani buzağı dediğim altı yedi sekiz aylık e, danalardan bahsediyoruz. Aşağı yukarı bu şekilde. Bunların bir tık daha altı. iki ay sonra aynı dana altmış altmış beş e, bandına çıktı. Sonra tabi e, Ocak, Şubat e, ayına yetmiş bandına yükseldi. E, Mayıs, Haziran gibi seksen, seksen beş, doksana kadar e, kaliteli e, erkek dana fiyatları yükseliş gösterdi. Şu an tekrardan bir aşağı doğru inme e, söz konusu oldu. Ama emin olun e, bu fiyatlar aynı bu şekilde yıllarca olduğu gibi e, tekrardan yükselişe geçiyor. Yani büyük firmalar hayvanlarını dört yüze kestirdi. İş küçüğe gelince üç yüze iniyor. İndi malum. E, bak şöyle hesaplayayım ben size, şöyle anlatayım. Bugün en ucuz gelen Angus geliyor. E, kırk beş ile elli bin bandında ülkemize girişi var. Bu hayvanın bir otuz kırk bin lira yedirdiğini düşünürsek e, aşağı yukarı zaten doksan bin T L'ye e, mal oluyor. Yani bu masraflarıyla beraber. Yani bu adam bu danayı üç yüze kestirse şu anki fiyatta doksan bin lira tutuyor. Yani harcadığı parayı tekrardan alamıyor. Yani bunu getirenlere de büyük büyük firmalar, yani binlerce hayvan getiriyor. Bunlar da biliyorlar ki bu gelen angusların dört yüz ila beş yüz lira arasında kesecekler ki bunlar da para kazanacaklar. Yani bak matematik ortada. Bugün e, doların bir elli T L'ye çıktığını düşündüğünüz anda bugün e, kırk beş elli bin liraya gelen angus ülkemize doksan bin liraya gelecek. E, doksan bin liraya geldiği zaman da bizim yerli danalarımız zaten Angus'tan yirmi bin ila otuz bin arasında pahalı. Yani bugün gelecek yıl dolar elli lira bandında olursa e, büyük bir ihtimalle hani doların o şekilde çıkacağı söyleniyor. Angus doksan bin lira civarında ülkemize giriş yapacak. Tabii şu an altı dolara geliyor. altı kere beş otuz, kilosu üç yüz lira. üç yüz kilo gelse doksan. Tabii sekiz dolara gelirse iş daha da değişiyor. Yani e, seneye ürettiğimiz dana, buzağı yani yüz bin bandına doğru yükseliş e, doğru çıkacak. Şimdi arkadaşlar diyor ki ya yüz bin liraya işte seksen bin liraya dana mı olur? Şimdi yüz bin liranın doksan bin lira ya da yetmiş bin liranın e, dışarıdaki piyasa değeri zaten e, bir şey yok. Yani şimdi şu hayvanı görüyorsunuz. Aşağı yukarı bir buçuk yılda bu kıvama geliyor. Yani biz bunu annesinin karnına tohumluyoruz. dokuz ay anasına bakıyoruz. Buzağı yetişsin diye. yedi sekiz ayda buna bakıyoruz. Ya bu döneme geliyor. Aşağı yukarı tam bir buçuk yıllık bir emek. Yani bir can e, dünyayı geziyor. Yani bir buçuk yıl emek verdiğimiz bir hayvanın da e, bırakın da bu fiyatlar etmesi lazım. Ya bugün herkesin kullandığı bir cep telefonu bile yetmiş seksen bin lira bandında. Yani biz bu hayvanı örnek veriyorum yüz bin liraya satsak da dışarıdaki alım gücümüz o kadar çok düştü ki.
Yani bu bütün sektörler için geçer. Yani bir paranın hani e, kıymeti kalmaz. Adı büyük, hani kendi küçük kıvamına geldi. Hayvancı da en çok e, bu girdilerden etkileniyor. Çünkü girdi çok pahalı. Yani bugün bir çobanın maaşı otuz otuz beş bin lira. E, yemesi içmesi dahil emin olun bir işletmeye elli bin T L'ye mal oluyor. Yani bugün yılda bir çobana verdiği maaş altı yüz milyarı buluyor. Yani bunun e, yemi, samanı, ilaçlar hep yurt dışından geldiği için onlar da ayrı bir yüksek miktarlarda e, oluyor. Hasılı yani girdiler o kadar çok pahalanıyor ki e, hayvancılığı yapmak da o kadar zorlaşıyor. Bir de bu hani indi çıktılar e, göz önünde bulursak insanlarda şöyle bir şey oluyor. Daha çok kolay e, para kazanma peşine düşüyor. Ben yakın çevremden örnek vereyim. Hayvanı satan hiçbir arkadaşım hayvan almıyor. Parayı hep şeye yatırıyor, bankaya yatırıyor, faize yatırıyorlar. Yani kolay para kazanma insanlardaki algısı çok fazla. Zaten bir de bu internet kumarları falan var. Ee, insanların birçoğu orada hem parasını hem hayatını kaybediyor. Önce malını mülkünü kaybediyor. Sonra dayanamıyor, kafasına sıkıp intihar ediyor. Ee, işte evim gitti, arabam gitti, eşim gitti, çoluğum gitti. Bir sürü duyuyoruz. Çevremizde de var bu insanlar. Çünkü insanlar artık bir para kazanma peşinde değiller. Yani kolay yattığım yerden para kazanayım. İşte Mehmet'in bunu var, benim niye yok? İşte kimse demiyor ki ya bu adam çalışıyor. Hani malla uğraşıyor, koyun besliyor, arpa ekiyor, buğday ekiyor. Yani bir alın teri var. Yani insanlar onu görmüyor. İnsanlarda şöyle bir şey var. Yani ne görürse onu e, kolay kazandığını sanıyor. Bunun da algısı çok büyük. İşte bu yüzden insanlar hani iş yapmamaya çalışıyor, kolaya kaçıyor. Tamam. Haydi. Tabii kangal çiftliği olunca böyle oluyor. Hayır. Herkül. Hasılı söylemek istediklerim bunlar. Ee, üreten her zaman kazanır arkadaşlar. Bugün evet pahalı olabilir. Yarın ucuz oluyor. O yüzden e, işiniz neyse onu yapmaya devam edin. Elin işi çok fazla karın doyurmaz. Malcılık yapıyorsanız malcılık yapın. Üretin. Bugün olmazsa yarın elbet bir gün kaymağını yer. Abi bak biz bunları söylüyoruz. Biz bunu da yapıyoruz yani. Hani bazı insanlar var sosyal medyada. İnsanlara devamlı akıl veriyor ama kendi başka işler yapıyor. Yani kendi arka, e, yemiyor bu işi yapmak. Biz hem bu işi yapıyoruz hem bu aklı veriyoruz. Çünkü siz üreteceksiniz. Biz alacağız. Biz satacağız. Biz besleyeceğiz. Bak biz üreteceğiz. Yani akşam Geliyoruz bunlarla uğraşıyoruz. Sabah bunlarla uğraşıyoruz. Emin olun çarşıya gidiyor. Yani çarşıda bir, bir saat durmak an meselesi. Kimi yolda yürümeyi bilmiyor. Kimi üstüne yürüyor. Kimi çok garip bir ortam ya da bize göre mi gelmiyor anlatamıyorum. Çok farklı geliyor. Ee, insanlardan biraz daha uzak, doğayla iç içe olursanız daha biraz daha mutlu olacağınıza inanıyorum ben. Söylemek istediklerim bu kadar. Üretelim. Kimin ne dediği, ne yaptığı umurumda değil. Üstümüz bok olabilir ama kazancınız helaldir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.